Onlar seni bunlara zorlar. Bir kaçış yolun olmaz. Sağ sol kes zorla. Tüm oyunlara oynar. Geri çekilirim sanma. Sağ
Bir etkinlik düzenledik. Bu etkinliğimize şehit ailelerimiz, gazi ailelerimiz, teşkilatımızdan emekli olan emekli mensuplarımız da iştirak ettiler. Ben bu etkinliğin düzenlenmesinde bizlere katkısı olan, desteği olan başta Sayın Valimiz olmak üzere belediyemize, kamu kurumlarımıza, ticaret odamıza, borsamıza, esnaf odalarımıza hepsine teşekkür ediyorum. Etkinliğimizin amacı başta da söylediğim gibi ağır şartlarda, zor şartlarda çalışan personelimizin moral ve motivasyonunu arttırmak, aileleriyle beraber güzel bir gün geçirmek, şehit ailelerimizle, gazilerimizle bir arada olabilmek. İnşallah güzel olacak, eğlenceli olacak etkinliğimiz. Ben sizlere de tekrar geldiğiniz için teşekkür ediyorum.